Selamlar, Sistem ve Network kanalına hoş geldiniz. YouTube ve Udemy için ortak hazırladığım Sistem ve Network kampının üçüncü videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzda ağ topolojileri nelerdir? Bunun hakkında konuşacağız. Hemen başlayalım. Ağ topolojileri nelerdir? Ağ topolojileri cihazların bir konumda, bir odada fiziksel veya mantıksal düzenini ifade eder. Yani ortada bir switch olabilir, o switch'e bağlı bilgisayarlar olabilir ya da herhangi bir switch, hub gibi ağ cihazları olmayabilir, bilgisayarlar birbirine direkt kabloyla bağlı olabilir gibi farklı farklı çeşit yapılara topoloji isimleri vermişler. beş tane temel topoloji var. Yıldız, halka, ağ, ağaç ve veri yolu topolojisi. Biz bugün önemli olan üç tanesine bakacağız. Yıldız, halka ve ağ topolojisi, mesh topoloji olarak geçer, örgü topoloji olarak da görebilirsiniz. İlki belki en çok kullanılan yıldız topolojisi, star topoloji. Tüm cihazların merkezi bir cihaza, yani bir switch'e veya hub'a bağlı olduğu bir topolojidir. Ee, avantajları kolay kurulumu var, arıza tespiti kolaydır. Yani switch'e bağlı, switch'in mesela Fast Ethernet üç portuna bilgisayar yedi bağlı. üç portu yanmıyor mesela. Biliyoruz ki yedide o kabloda bir sorun var. Tık tık hemen değiştirir gönderirsin. Bir cihazın, yani switch'te bir portun veya bir bilgisayarın arızalanması da kalan on tane, kaç tane cihaz varsa onları etkilemez. Dezavantajı ne? Switch bozulursa bütün ağ gider. Kablo maliyeti yüksek olabilir. Yani bir tane switch'e kırk sekiz tane cihaz bağlayabilirsin, yirmi dört cihaz bağlayabilirsin. Her biri için kablo çekmen gerekiyor. Kullanım alanları ofisler, ev ağları, e, okullar vesaire, evlerimiz gibi yerler, küçük odalar diyebiliriz. Bu şekilde de bir dizilimi var. Ortada bir switch, kalanlar bütün bilgisayarlar o switch'e bağlı. İkinci topolojimiz ağaç topolojisi. Bu da birden fazla yıldız topolojisinin bir araya gelerek oluşturduğu bir hiyerarşik bir yapı. Yani çok kolay genişletebilir. altı tane switch aldık. Her birine yirmi tane P C bağladık diyelim. Bunlar işte yedinci bir switch'i de takabiliriz. Niye takamayalım yani? Yerimiz varsa takarız. Dezavantajları ne? Yani merkezi bir cihazımız var. Genellikle bu switchler arasındaki yönlendirmeyi yapacak bir router'ımız var. Bu router'ımız bozulursa switchler arasındaki yönlendirmeyi herhangi bir cihaz yapamayacağı için bütün ağımız patlar. Switchler sadece kendi aralarında switch'e bağlı, işte bir iki üç switch bire bağlı, dört beş altı switch ikiye bağlı, yedi sekiz dokuz switch üçe bağlı, bir iki üç kendi arasında, dört beş altı kendi arasında, yedi sekiz dokuz kendi arasında konuşabilir. Ortada bir router bozulursa. Kablo maliyeti de bu topolojide yüksek olabilir. Burada da gördüğünüz gibi bu şekilde üç tane switch'imiz, üç tane yıldızımız var. Ortada bir router'ımız var. Bu switch'teki üç tane farklı ağ diyelim artık network'teki cihazları birbiriyle konuşturmaya yarıyor. Router giderse switchlere sadece kendi bölgesindeki bilgisayarlar bağlanacaktır. Kendi bölgesinde bilgisayarlar arasında iletişim olacaktır. Üçüncüsü ve bu videoda son bahsedeceğimiz topolojisi örgü topolojisi, ağ topolojisi, mesh topoloji diyebiliriz. Bütün bilgisayarların birbirine bağlı olduğu topolojidir. Yani çok fazla karmaşık bir yapıdır. Kurulumu, bakımı, maliyeti yüksektir.
Kablo zaten Allah hak getire yani çok fazladır. Şöyle bakarsak işte P C bir, iki, üç, dörde beşe bağlı, beş, dört, üç, iki, bire bağlı, iki, üç, dört, beşe bire bağlı, dört, üç, iki, bir, beşe bağlı, üç, iki, dört, beş, bire bağlı. Burada beş tane mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bilmem kaç bin tane kablo kullanacaksın yani. yüz tane cihazın olduğunu düşün. yüz tane cihazla gidip tabii ki mesh topoloji kullanmazsın ama hadi kullanmaya kalktın yani binlerce kablo olacak, binlerce karmaşık yapı olacak. Hangisini hangisine bağladığın belli olmayacak vesaire vesaire gibi sorunlar olacaktır. Evet, bu videoda ağ topolojileri hakkında konuştuk. Ee, kısa ve öz bir anlatım yaptım. Gerisini çok da bilmemize gerek yok. Sadece bu üç temel olduğunu bilmemiz yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.